Evet, şimdi süzülme olayına geçelim. Süzülme olayı nasıl gerçekleşiyor? Kanın nefronlardan süzülmesi. Kan basıncının etkisiyle kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri dışındaki kan içeriği. Evet, hücreler, plazma proteinleri ve yağ molekülleri. Bunlar büyük moleküllerdir. Kılcal damarlardan zaten geçemez. O yüzden bunlar kanın içinde kalır. Ama bunun içinde kılcal damarlardan geçebilen kanın içeriği su, glikoz, amino asitler, vitaminler, işte mineraller, hepsi nereye geçer? Üre, ürik asit, amonyak, kreatin. Bunların hepsi nereye geçer? Bowman kapsülüne geçer. Bu olaya süzülme denir. Geçiş sebebi neydi? 70 mililitre civa şeklinde basınca sahip olması. Evet, ve bu basınç kılcal damar boyunca sabit. O yüzden kanın ozmotik basıncından daha yüksek bir kan basıncına sahip olduğu için tek yönlü bir geçiş vardır. Kandan Bowman kapsülüne geçiş. Tüm kılcal damarlar boyunca. Süzülme olayı glomerulus'ta bulunan kılcal damarlardaki yüksek kan basıncından dolayı pasif taşıma ile gerçekleşir. Ha evet. Tamam. Şimdi <laughs> az önce söylediğim şeyi yazmışım. Kan basıncının ve kan akış hızının artması süzülme hızını arttırır. Evet, hani olur vücudumuzda böyle mesela ağır egzersiz yaparsak ya da kan dolaşımını hızlandıracak bir iş olursa ya da kan basıncını arttıracak bir durum yaşanırsa bu böbreklerden süzülmeyi de arttıracaktır. Dolayısıyla vücut kanı 4-5 dakikada bir böbreklerden geçer. Evet, bunu da söylemiş oldum. Evet, şimdi süzülmeyi gerçekleştirdik. Şimdi geri emilimi yapalım. Çünkü kandaki yararlı, zararlı her şeyi kanala verdik. Yararlıları geri almamız lazım. Kandan süzülme ile boşaltım kanalına geçen vücut için gerekli maddeler boşaltım kanalcığından geri emilir. Geri emilimi hem pasif hem aktif taşıma ile gerçekleştirebilir. Yapılan analizlerde nöronların proksimal tüpte su, glikoz, vitamin, amino asitler, amonyum, bikarbonat iyonu, klor, potasyum, sodyum geri emilerek nefron kanalcıklarını salan kanallara geçer. Evet, hemen hemen organik, inorganik her şey burada emilimi gerçekleşiyor. Distal tüpte sodyum, klor, bikarbonat iyonları ve su geri emilir. Burada suyun geri emilimi ADH hormonunun etkisiyle düzenlenir. Evet, ADH distal tüp idrar toplama kanalına ADH etki ederek buradan suyu geri emer arkadaşlar. ADH hormonları da görmüştük.
Evet, henle kulpunda geri emilim. Klor iyonları aktif taşıma ile geri emilirken sodyum iyonları pasif olarak geri emilir. Henle kulpunun çıkan kolundan su geri emilmez. Henle kulpu idrardaki suyun azalmasını sağlar. Bu nedenle çöl hayvanlarında henle kulpu daha uzundur. Evet. Evet, şimdi geri emilimle ilgili bazı bilgileri verelim. Sağlıklı insanda glikoz ve amino asitlerin %100'ü, suyun %99'u, sodyumun %99'u, ürenin %50'si geri emilerek tekrar kana verilir. Böylece kandaki madde konsantrasyonları ve ozmotik basınç sabit tutularak homeostasi oluşumuna katkı sağlanır. Yani kandaki kayıp engellenir. Her maddenin kandaki normal değerine eşik değeridir. Yani olması gerektiği kadar. Bir maddenin kandaki yoğunluğu eşik değerin üzerinde ise bu değeri aşan kısım nefron kanalcıklarından geri emilmez. İdrarla dışarı atılır. Örneğin şeker hastalarında kandaki glikoz oranı eşik değerin üzerinde ise bu sebepten glikozun fazlası atılır. Evet, normalde ne dedik? Glikoz, amino asit, bunların %100'ü geri emilir. Eğer bunlar kanda miktarları çok fazlaysa, aşırı fazlaysa böbreklerde bunların kanda olması gerektiği kadarını geri emmeye çalışır. Gerisi atar. Yani kaçırır, mecbur vermek zorunda. O yüzden ancak anormal durumlarda organik maddelere idrarda rastlayabiliriz. Normal bir durumda rastlayamayız. Arkadaşlar burada bir şey daha söyleyelim. Bu ürenin %50'si geri emilir diyoruz. Ürenin neden hepsini atmıyoruz? Bize zaten atılsın diye buraya getirmiyoruz. Evet, kanda belli bir oranda kanın ozmotik dengesi için gerekli olduğu için bunun hepsi atılmıyor arkadaşlar. Yine %50'sini geri emiyoruz. Kanın ozmotik iç dengesine de rolü olduğu için. Evet, bir de salgılama durumu var arkadaşlar. İlaçlar, bazı asit ve bazlar, zehirli maddeler, amonyak, bikarbonat, hidrojen iyonları, potasyum iyonları ve boya gibi bazı atık maddeler aktif taşıma ile nefron kanalcıklarını saran kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına verilir. Evet, normalde bu kanalı saran kılcal damarlar buradan geri emilimi gerçekleştirir ama bu süzüntüyle kanala geçememiş olan yukarıda saydığımız bu maddeler geçemediyse eğer işte bu kılcal damarlardan bunlar kanalcıklara doğru zorla atılır. Yani damardan çıkamıyor. Bu sayede burada salgılama dediğimiz olayla bunlar kanalca verilir. Evet, bu tabii ki bunun için enerji harcanır salgılama sırasında, buna aktif boşaltım da denir. Salgılama proksimal ve distal tüpte gerçekleşir. Evet, henle kulpunda gerçekleşmiyormuş. Evet arkadaşlar, böbreğin idrar oluşturma dışında da görevleri var. Onlar da soru olarak çıkıyor, bakalım. Homeostasinin bozulmaması için böbrekler ADH ve aldosteron gibi hormonlarla beraber su ve elektrik dengesini de düzenler. Kan basıncının ve kanın ozmotik basıncının dengelenmesine bu şekilde yardımcı olmuş olur. Evet, bunları ayrıntılarına girmeyeceğim arkadaşlar. Hormonlarda bunları ayrıntılı açıklamıştık. Hatırlamak isteyen hormonlarla endokrin sisteme tekrar bakabilir. Böbrekler al yuvar yapımının düzenlenmesinde de görev yaparmış arkadaşlar. Sağlıklı bireylerde kemik iliğinde al yuvar yapımını uyaran eritroprotein hormonunun %90'ı böbreklerde, geri kalanı karaciğerde üretilir. Demek ki kemik iliğinde al yuvar yapımını uyaran bir sistem bunlar buradan salgılanan hormonlarla oluyormuş. Kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda eritropoietin yapımının az olması sonucu anemi de görülür. Evet, yani böbrek rahatsızlığı olanlar aynı zamanda kansızlık durumu yaşayacaktır. Çünkü %90'ı böbreklerde üretiliyormuş alyuvar yapımını uyarmada. Böbrekler uzun süreli açlık durumunda amino asit ve gliserol gibi karbonhidrat dışı kaynaklardan glikoz elde eder. Evet. Genelde bu işi karaciğer yapar da demek ki böbrekleri de böyle dönüşüm olayları, yani karbonhidrat yağ metabolizmasına etkisi varmış. Evet arkadaşlar, ADH'ı hormonlarda ayrıntılı işlediğimiz için burada işlemeyeceğim. Böyle 1-2 dakika, 1-2 saniye <laughs> tutayım. Siz videoyu durdurup hatırlamak için okursunuz. Evet arkadaşlar, bir hormon daha böbreklerde tuzun geri emilimini sağlayan şeydi. Bunu da ayrıntılı hormonlarda anlatmıştık arkadaşlar. Sadece burada vereceğim ve videoyu birkaç saniye bekleteceğim. Siz bakıp videoyu durdurup bakın, hatırlayın. Tekrar anlatıp vakit kaybetmeyeceğim.